Dostlarım, 5. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Günlerdir aynı döngü, farm, upgrade, CZ kill görevleri, tekrar farm, CR'ler, sürekli CR paylaşıyorum. Yalnızlık artık içime işlemiş gibi abi. Ama vazgeçmeyeceğim. Karakterimi güçlendirmek zorundayım. Bu konuda affınıza sığınıyorum.
Vazgeçmeyecek misin? Ne? Sen çoktan vazgeçtin. Sadece farkında değilsin. Aynı yaratıkları kesiyorsun. Aynı pazarda dolaşıyorsun. Senin yolun sıradanlık.
Hayır, ne alakası var? Sıradan değilim. Bir amacım var.
Amacın mı? O amaç çoktan gölgelerin elinde.
Arkadaşlarım vardı. Ya yanımda olmalıydılar. Ya da en azından sırtımı korumalıydı. Ama şimdi hepsi sessiz. Neden yalnızım?
Çünkü sana ihanet ettiler. Onlar seni terk etti. Ben olmasam çoktan düşmüştün. Benim sayemde ayaktasın.
Senin sayende mi? Hayır. Bu benim irademdi.
İrade mi? <laughs> Kendine fazla değer biçiyorsun. İtemlerini ben yükselttim. Pazarını ben yönettim. Senin sandığın irade benim fısıldadığım bir kandı.
Eğer gerçekten bu kadar güçlüyse kanımla söz veriyorum. Seni zincirleyeceğim. Bu beden benim.
Kanla söz verdin. Ama kan seni benden korumaz. Kan beni besler.
Bu savaş dışarıda değil, içimde.
Unutma. Kan asla yalan söylemez. Seçimin seni ya efsane yapacak ya da gölgelerin kölesi.
Pazar kurmuştum. Yaklaşık 10 dakika falan oldu abi pazarı kurdum. Dedim ki yarın geldiğimde videonun başlangıcını pazarın işte satılan itemlerle ilgili çekerim değil mi? Bankadaki bütün itemlerin %90'ı satıldı abi. Şimdi ben bir pazarı güncelleyeceğim. Paramız 181 M'e çıktı. Bunlar da satıldığında yanlış hatırlamıyorsam 240 M civarı bir para yapacak abi. Şunu fazla çekmiştim pustan hatırlarsınız. Bunu 53 M'den tekrar şimdi pazara koyacağım. Yaklaşık 240 M falan yapacak. Şunu da satıp bankada bir cebimiz daha var. Eğer artı 7'ye çıkartabilirsek bunu artı 7'ye çevireceğim abi. Birinci önceliğim bu. Ondan sonra diğer önceliklerimize birlikte karar veririz. Şimdi ben pazarı güncelliyorum. Arkadaşlar bütün itemlerimiz satılmış. Böyle göreceğiniz üzere. Bankamızdaki parayı da alalım. Kaç para vardı? 85M. Dostlar bankamızın durumu bu. Pek kalmadı. 350. 330M paramız var. Kollukla 375M civarına gidiyor. Ben şimdi bunu bir hatta şöyle bakalım. Dostlar şimdi 745 civarı yazmışlar. Biraz eksiğimiz var ama bunu bir süre daha bekleyebiliriz gibi duruyor. 350, 350 bunu da 350'ye versek. Gerçi tam kafa kafaya denk gelebilir. Şunu ben şu fiyatlara yakın direkt 375 M'den bir koyayım. Tam 7 GB paramız oluyor. Bunlara da bir PM atalım. Şu arkadaşlara da bakalım verirlerse. Yani bunlar hem takas hem de şunu da tekrar bir pazara kurayım.
Yaklaşık bir yarım saat falan şu arkadaşlardan PM gelene kadar satılırsa 7 GB'ye de onu almaya çalışalım bakalım. Dostlar birkaç PM attım, cevap veren yok. Şu arkadaşla konuştuk. Artı 7 var pazarında. 744 M'e koymuş. Dedim takas eder misin? Arkadaş bizim itemi 3 GB'den sayıyor. 375 M'lik itemi. Bu itemi 710'dan sayıyor. Hesabını siz yapın aradaki farkı. 4 GB, 4 GB falan. Ben şimdi abi bu kadar bastım kendim. Yanarsa yansın abi. Ben şimdi bir ufak gene bir şey yapayım. Çantada değil de geçen şunları bastığım gibi 3 parçayı kendim bastım. Onları bastığım gibi ufak bir çanta yapayım. Ben bunu basacağım abi. Yanarsa yansın, önemli değil. Basarız, bir şekilde koyarız bunu. Dostlar ufak tefek bir çanta yaptık. Şu MD'lerden biri geçse de çok iyi olacak. En azından onu satar bunu tamamlarız gibi düşünüyorum. Ama biz ne almadık? Middle class almadık. Ben hemen şunları tamamlayayım. Acele etmeye gerek yok abi. Hemen şunları tamamlıyorum. Upgrade'e geçiyoruz abicim. Yani dostlar 3 parça bastık. Yanlış hatırlamıyorsam. Yine bunların tamamını ben artı 6 toplayıp ufak ufak bastım. Ha bir tane de kolluk yaktım. Hatta yani. Yani en azından bu şekilde geçirebilirsek daha kârda oluyoruz. Yani en azından nereden baksanız gene bir 130 M falan harcadık. 140 M. Ne olur 1.5-2 GB falan kârda oluruz. Yanarsa da yapacak bir şey yok abi. Bu şekilde daha güzel oluyor bence yani. Biraz heyecan geliyor en azından. Şimdi arkadaşlara yazıyoruz. Pazarlık için ya da takas için ama şimdi onlar da haklı. Ama kalkıp da bir 375 M'e koyulan item pazara 3 GB'den sayılmaz abi. Benim 20-30 M karını yaparsın eyvallah. Burada basalım abi. MD'lerden biri gelse de olur belki. Yani geçerse parayı bir tık tamamlarız. Ver oğlum şunu bize. Verdin mi? Yine direkt gönderiyorum abi. Gel bakalım hadi. Ver oğlum şunu. Geldi. Çok güzel abi. Şimdi hemen şunun bir piyasasına bakalım. Güzel oldu abi. Mirage Dagger. Çok güzel abi. Çok güzel. 175 M'miş. Zaten 50 M mi kâr ettik o zaman? Gerçi daha tırnamız da var. Tırnamızı da harcamadık. Evet dostlar. Bunların ikisini satsak. 111 M bunu almıştık. 175. Tamam abi. Şimdi güzel bir kıvama geldi olay. Bunun geçeceğini bilseydik tabi.
Daha iyi olacaktı. Neyse dostlar, şu parayı bir görelim bakalım ne olacak ne bitecek. Ama muhtemelen şu an çok güzel oldu. Kaç para harcamışımdır şuraya? En fazla harcadığım 3-5 M'dir yani. Gerçi 3-5 M değil, MD'nin biri de vardı da. Bu ne abi abi yaz abi satılık mı diye ya. Bütün her şeyi kopyalayıp yapıştırıyor arkadaş. Dostlar şunları ben bir pazar atayım tekrardan. Abi MD'nin geleceğini hissettim inanın ya. Dedim ki bu MD'lerden biri geçer şimdi. Basmak zorunda kalmayız. Abi 174 gerçi bu bayağı bir aşağıda. 170 M'e koyalım bunu dostlar. 170 M'e onu koyalım. Birinanın parasını unuttuk bu sefer de. 111 M'e de MD'yi koyuyoruz. Yolumuza bakıyoruz abiler. Birine zınk diye satıldı abi. Hatta şuradan göstereyim. Hemen ben de bir para hesap yaptım. Bayağı güzel kâr oldu ustalar. MD'yi 170'e kurdum. Bir M daha alta kurdum. Bunu da 375'e kurdum. Belki bir upgrade falan yapacaksa direkt bizimkini çeksin. Böyle bir 10-15 dakika içinde şunlar satılsa. Pazar bayağı hızlı abi yani. Dün pazar kurdum. 10 dakika içinde yani sabaha kadar durur diye düşündüm. Pazar 10 dakika sonra 3 parçaya düştü. O yüzden şöyle bir 15-20 dakika içinde bunlar satılır da şu şeylerden birini alırsak artı 7 mitrilimizi tamamlarsak üstüne bir de para kalacak gibi duruyor. Muhteşem oldu abi şimdilik. Biraz bekleyeyim bakalım pazarda. Saat şu an 8.30. Böyle 9'a kadar dururum. 9'dan sonra artık bir kile falan çıkarız. Öncelikle şunları bir satalım da şu parçamızı bir tamamlayalım. Uzun uğraşlar sonucu sonunda alıyoruz abi mitril kolluğu. Trade'imizi atalım. Güzel. Abi 690 hemen alıyoruz. Abi millet inat etmiş. Pazarda yok ayağına. Yok piyasa yükseliyor ayağına. Yani adamlar 720 710 civarı. Ben de inat ettim abi o parayı vermemek için. Aldık abi çok şükür. Ben zaten hepsine rap basmıştım. Şuna da basayım rap'imi. Evet abi. Setimiz tamam, artı 7 mitril set. Ben sizinle birlikte bir rap gönderelim buna. Abi muhteşem oldu artı 8 MD'yi basmamız ya. Yoksa bu iş imkansızdı yani. Setimiz tamam abi. Canımız niye az? 5K'yı görüyordu bizim canımız. Niye böyle oldu? Hani dostlar canım artı 6 kolluk varken 5015'ti yanlış hatırlamıyorsam. Yani şu an 4823'te kaldı. Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Neyse, eski kayıtlardan bir bakarım canımız kaçmış. Belki de ben yanlış hatırlıyor olabilirim. Güncel olarak 7 metre setimiz tamam. Belt of Dex artı 2, 8 Rombow, Dual Dex 12 küpemiz var dostlar. Bunlar zaten old takı.
Şimdi bundan sonra muhtemelen takılara gideriz. Bunlar biraz kırılgan yapıyor bizi. Biraz daha defansif, biraz daha yaşama odaklı bir çar yapmaya çalışalım. Hazır şu mitil seti yapmışken. Güzel oldu abi. Bunu zaten emek bu. Bunlar da upgrade. Bir parçasını yanlış hatırlamıyorsam göğüslüğü direkt satın aldım. Diğerleri upgrade ve farm abi. Zaten bunu artı 6 olarak çekmiştim. Bir tane 7'ye yakmıştık. Paramız kalmamıştı. Bunu pazardan artı 6 çekmiştim zaten. Onu satıp aradaki farkı araya da bir ufak bir upgrade sıkıştırarak artı 7'ye tamamladık. Güzel oldu abi. Yani o kadar çok uğraştık ki abi item satmaya, almaya, PM'ler, millet pazarlık etmiyor. Saat 11 olmuş abi. Şimdi gittim FT'ye gireyim diye o kadar kafa gitmiş ki. Dedim JR'ye girmeden FT alanına gittim, bomboş. Saati ben 10 zannediyorum yani. Yani bugün bitti abi bizim için. Zaten yorgunum işten geldiğim için. Bir de biraz acele ettim al sat yapmaya, şu item aradan çıksın diye. Çünkü her geçen gün piyasa yükseliyor abi. Bedavaya itemi de alamayacağız artık yani. Millet pazarlık bile etmiyor. O yüzden şimdi ne JR'ye girebiliyoruz. Zaten kill yapmaya hiç halim yok. Bugün böyle boş sadece pazardaki itemleri satarak ve bir son kalan parçamızı da artı 7 yaparak günü tamamlıyoruz dostlar. Yarın umarım hem kill hem JR, FT ve farm yapıp videoyu tamamlayıp YouTube yüklemeye geçeriz. Görüşmek üzere. Dostlar saat 8 itibariyle CZ kill görevlerini yapmaya çıktım. Hemen şuradan görevleri alıyorum. Gerçi bu görevi almışız. Bunu tamamlayalım. Daha sonrasında bir de şurada diğer görevimiz var. Bunu da yaparız. Devam ederiz. 52'li bitirdim abi birinci görevi. İkinciyi yapıp yapmamak kararsızım abi. Çok kalabalık. Yani biraz uzun sürüyor işin açığı. Yani sürekli 5-6 parti kapıştığı için killer hep partilere dağılıyor. İki taraf birbirini güzel vuruyor ama yani killer hep böyle 7-8-10 partiye dağıldığı için uzun sürüyor abi benim düşüncem. Yapıp yapmamakta kararsızım ama ilk görevi bitirdiğimi göstermek için kaydı açtım. Bilginiz olsun. Dostlarım Draki sıfırlanmış. Girelim. Belki bir drop alırız. Drop alırsak ya da her Draki'nin sonunda kayda giriyorum. İlk Draki'miz pot kasarak geçiyor dostlar. İkinci Draki'ye geçiyorum. Dostlarım şimdi ikinci Draki'ye geçmeden önce kafamda oluşan bazı soru işaretleri var. Size sormak istediğim bazı konular var ve ilerleyiş hakkında vermem gereken birkaç bilgi var. Şimdi benim bazı aralara serpiştirdiğim bir ses oluyor. Bu iç ses diye adlandırabiliriz. Şimdi ben bu hikaye serisi haline getirmeye çalışıyorum ve bir farklılık yapmaya çalışıyorum bu Knight Online serisi hakkında.
Şimdi ben bu video itibariyle her bölümün yaklaşık 3 ya da 5 dakikası bir hikaye üzerine devam etmek istiyorum. Yani şu ana kadar anlatmak istediğim aslında karanlık belirsizlik içinde azimle yol almanın ve kendi içindeki sesle yüzleşmeyle alakalı. Yani bunun üzerine kurulu bir hikaye anlatmaya çalışıyorum. Yani işte gölgeler, yalnız ama işte savaşçı olmaya çalışan, item geliştirmeye çalışan bir karakter yaratmaya çalışıyorum yani. Sizlere bunu bir hikaye yoluyla anlatmaya çalışıyorum. Şimdi benim birinci sormak istediğim arkadaşlar, şimdi ben ilk 3-5 dakika dediğim gibi bir hikaye anlatmaya çalışacağım. Her bölümün başında. Belki uzayabilir, belki kısa olabilir. Ama şu an itibariyle, yani ilk bölüm itibariyle kendi iç sesimizle verdiğimiz savaşı bir hikaye olarak sona taşımaya çalışacağız. Mükemmel bir ses tonuna sahip değilim. Şu an kullandığım programda birçok seçenek mevcut. Yani şu an kendi sesimi de olayın ciddiyetine yakıştıramıyorum. İşin açığı da bu. Yani iç sesin karşısında yine sesimi değiştirerek karaktere farklı bir ses tonu ile bir bölüm deneyelim mi? Bunu size sormak istiyorum. Bu konu hakkında fikrinizi belirtirseniz sevinirim. Çünkü bir yerde sert bir seslendirme var. Bir hikaye var. Ama diğer tarafta ben mesela hep bunları bir hikaye olarak önceden yazıp işte kenarda okumaya çalıştığım için ses tonum bu sefer yani okuduğum tamamen belli ve çok içeriği olumsuz etkileyen bir durum oluyor. Ben birkaç bölümdür bunun farkındayım. Şimdi sizin de fikrinizi merak ettim. Yorumlarda belirtirseniz dostlar, şimdi iç sesin karşısında kendi karakterimize de özel bir ses tonu bulalım. Ve hikayemiz bu şekilde devam etsin. Videonun kalan içeriğinde de ben kendi ses tonumla size ne yaptığımı, ne ettiğimi anlatmaya çalışayım. Yani birinci önceliğim işte 7/24 farm atmak değil, bir hikayeyle işte çalıştığım için de sürekli 10 saat, 12 saat, 4 saat, 5 saat online olamıyorum. Yeri geliyor 2 gün hiçbir şey yapamıyorum. Dün mesela tamam bütün vaktimi pazarda geçirdim. Sadece şu kolluğu artı 7'ye geçirebilmek için, yani yükseltebilmek için. O yüzden yani size bu videoların ana temasının hikaye 5-10 dakika, 3-5 dakika. Bunun sonrasında da o gün işte çekebildiğim etkinlikler, yapabildiğim farmları da bunun üzerine ekleyerek hani size bir video sunmaya çalışıyorum. Hani bir vakit ayırıyorsunuz. Yani kalkıp da Ben size şunu da sürekli yapamam yani. Arkadaşlar işte videonun başlangıcı hikaye, ondan sonra kalkıp işte 3 saat orada farm attım, CZ kill'i yaptım, JR'leri yaptım diye bir söz vermiyorum. Ama videoların ana fikri hikaye üzerine, atıyorum bir dizi tadında 5. bölüm hikayemiz devam edecek. 6. bölüm 5. bölümden kalan hikayeyi ne kadar sürerse 5 dakika 10 dakika bu şekilde seslendirmelere devam edip o esnada da videonun geri kalanında da bir önceki videolarda yaptığım gibi işte kastığım itemleri bankada biriktirerek atıyorum 5. 6. gün pazarda satarak işte şu itemi şu şekilde yükselttim diyerek devam etmek istiyorum. Yani eğer çünkü ben sürekli işte farm atıp videoların sonunu ekleyerek bir şey yapmaya çalışırsam gerçekten o kadar vaktim yok. Ama hafta sonları cumartesi ve pazar bir yoğunluğum ve işim olmadığı için pazar günleri gelecek videoya daha dolu dolu bir farm, işte BDV'ler eklenir videolara, upgrade'ler eklenir. Çünkü vaktimiz bol olacağı için o gün, o iki gün tamamen bize ait. Haftada ortalama 3 video ama pazar günü gelecek daha dolu bir video olur. O yüzden izlerken eksik gördüğünüz, şu olsa daha güzel olur dediğiniz, mesela ben seslendirmeyi kendim de fark ediyorum. Onu düzeltmeye çalışacağım farklı bir yolla. Dediğim gibi gerekirse karakterimiz için farklı bir ses tonu kullanacağız. Ya işte şöyle yapsam daha güzel olur da diyebilirsiniz. Hani fikirleriniz varsa belirtirseniz sevinirim dostlarım. Yani izliyorsunuz, vakit ayırıyorsunuz. Ben de bir vakit ayırıyorum. O yüzden bu ayırdığımız vakti hepimiz için daha güzel hale getirebilmek için önerileriniz önemli. Yani yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Düzeltmek için de elimden gelen her şeyi yaparım. Şimdi geçiyorum ikinci Draki'ye. Dostlarım ikinci Draki de karavana geçti. Üçüncü Draki'ye geçiyorum.
Dostlarım, bu da videoyu buraya kardeşlerim için bir info olsun. Bir sonraki videoda hikaye kısmında kullanacağım ses tonunu bunu seçtim. Bilginiz olsun. Beğendiyseniz lütfen belirtin. Drakimiz boş.
Dostlar, şimdi başlamak isteyen, oynamayı düşünen arkadaşlar olabilir. Şimdi şu konuda bir bilgilendirmek istedim sizi. Şimdi mesela bu JR'ye tıkladığınız andan itibaren lag giriyor abi. Atıyorum direkt 9.59'dan geri sayım yapmıyor da gidiyor 9.30'da başlıyor mesela sayım lag, geri sayım lag'dan dolayı. 02'de çoğunlukla DC yiyorum. Birkaç JR'de Z1'de girdim. Birini kazandık, birini kaybettik. Hani şimdi onu da bir göstereyim size. Hani sizin de bir bilginiz olsun bu konuda. Hani şu ana kadar yani oyuna başladığımız 13 gün olmuş. Şu ana kadar düzelen bir şey olmadı. Burada tıklayalım abi. Siz de bir görün. Şu an mesela gitti abi oyun. Bakın. Şu an lag var. Belki DC bile yiyebilirim. Bakın 9.9'da başladı saymaya. Belki DC yiyeceğim şu an. Bakalım. DC geliyor mu yoksa hayatımıza devam ediyor muyuz? Yok, DC gelmedi. Onda da bilgilendirmek istedim abi. Hani sürekli JR'nin başlangıcında yürürken video kaydı alıyorum. Bu sefer de tıklarken alayım. Hem de bu şeyi görün. Mesela şu an Z1'de de Elmurat yoğunluğu var. Z2'de de Karus yoğunluğu var. Z2'de Elmuratlar giremiyor. Pardon, Z2'de Karuslar giremiyor abi yoğunluk olduğu için. Z1'de de Karus yoğunluğu var. Z2 biraz Karuslar için sıkıntı. Ama Z1 %100 giriş. Ama lose oranı daha yüksek gibi duruyor şu an edindiğim tecrübeye göre, bilginiz olsun. JR'ye giriş yaptık. Fakat mage'imiz yok. Bakalım bu iş nasıl olacak? Mage'siz önce kesebilir miyiz yoksa test AFK mı ya da skill veriyor galiba. Bakalım dostlar, ne yapacağız bu işi görelim. JR lose beyler. Black, bir blue. Adamlar AFK kalıyor. Yok dükkandayım. Bak diyor. Ne bileyim abi. Boşu boşuna bir JR kaybettik. Günün sonunda bankamızın durumu bu. PT'ye giremedik. Tıkladım ama giremedik. JR'de lose. Bankamıza satılan itemlerden sonra koyduğumuz bugünkü itemler bunlar beyler. Videonun sonu da bu şekilde olsun. Bir sonraki videoda daha dolu olması dileğiyle diyorum. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.